Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu iki rengimle size çok kolay, tek sırada kendini tekrar eden güzel bir model göstereceğim. İplerim görmüş olduğunuz gibi bebe yünü, tığım beş numara üç milim. Hemen örgümün yapımına geçmek istiyorum. Çok seveceğinize eminim. Hemen şöyle modelimizi trabzan üzerine kuracağız. Küçük bir model üzerinden anlatım yapacağım için az miktarda zincir çekeceğim. Örmek istediğiniz şey boyutunda zincirinizi çekebilirsiniz. Şimdi bana bu kadar yeterli. Dediğim gibi küçük bir model üzerinden anlatım yapacağım. Son zincirimden tutup bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Tuttuğum yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki zincire batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir tane trabzan. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. E, model kaç trabzan üzerinden oluşuyor? Hiçbir fikrim yok. Ee, yani trabzanım az ya da çok olursa duruma göre bir şeyler yapacağım diye düşünüyorum. Böyle devam edelim şimdi. Evet, trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Şimdi şu ilk trabzan tepesini saymıyoruz. Çünkü bu bizim ilk e, trabzanımıza, yani zincirimize denk geliyor. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üç burası oluyor. Bakın tığımın başına dolamadım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. İpimi aldım, uzattım. bir, doladım. iki, doladım. üç. Hepsini birden tığımdan çıkardım, kapattım. bir, iki, üçüncüye batıyorum, doladım. bir, iki, üç. Hepsini birden çıkardım, kapattım. Bakın tığıma dolamıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde tığımdan çıkardım, kapattım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım. Bir defa doladım. Sonda bakın bir tane trabzanımız kaldı. Buraya batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle söyleyebilirim ki trabzanlarım denk geldi arkadaşlar. Kaç tane yaptığımı saymak istiyorum. Şöyle kamera arkasında sayacağım. Evet, yirmi üç tane trabzan yapmışım. Şöyle söyleyebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane model var. üç trabzan üzerine kuruluyor. Yani toplamda yirmi bir trabzan gerekiyor. Ama başta ve sonda birer tane de kenar trabzanı yaptığımız için yirmi üç artı iki olmuş benimki. Yani üç artı üç artı üç artı iki diyebiliriz. Model kurulumu için çok daha doğru olur. E, bu şekilde e, modelin kaç trabzan üzerine kurduğunu, kurulduğunu kendimiz hesaplayabiliriz. Evet, üç zincir çektim, çevirdim. Şimdi bakın arkadaşlar, yine dolamıyorum tığıma. Şöyle modelimizin hemen yan tarafında bir boşluk var. Bakın hepsinde var. Bakın. Oralara batacağız. Şimdi oraya batıyorum. bir. E, burada ip değiştirecektim. Unuttum. <laughs> Hemen şöyle söküyorum. E, kaç trabzan üzerinden kurulduğunu söylerken ipimi değiştirmeyi unuttum. Şöyle ipimi değiştiriyorum bakın. Şöyle sıkıştıralım. bir, iki, üç zincir çekmiş oldum. Şöyle çeviriyorum. Dediğim gibi buradaki kısma yine bakın bir, iki, üç. Şöyle hepsini birden çıktım, kapattım. Sıradaki bakın modelin yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım, kapattım. Sıradakine giriyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım, kapattım.
Sıradakine giriyorum. bir, iki, üç. Dolamıyoruz. bir, iki, üç. Tek seferde kapattım. bir, iki, üç. Tek seferde sonuncuya geldik. Şöyle göstereyim nereye battığımı. bir, iki, üç. Tek seferde çıktım, kapattım. Bir defa doladım. Buradaki kenardaki kısma batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Evet, şimdi bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Dolamıyoruz. Her seferinde elim bir dolamaya gidiyor. Bakın burada daha net. Buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıktım, kapattım. Sıradakine geçiyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıktım, kapattım. Sıradakine giriyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıktım, kapattım. Görüldüğü gibi çok kolay, çok da güzel bir model. Bu modelden lif yapılır, bebek yeleği, bebek battaniyesi, e, hırka, kazak, yani aklınıza gelebilecek yumuşak her şey yapılır arkadaşlar. Çanta falan yapılmaz. Çanta için daha düz, daha e, yumuşak olmayan modeller, sert modeller tercih edilebilir. Evet, sıra sonuna geldim. Bir defa doladım. Şöyle batıyorum. Bir trabzan. Şimdi burada aşağıdaki ipimi alıyorum. Yukarı doğru kaydırdım bakın. Şimdi önce bir, iki, üç zincirimi çektim, çevirdim. Yine aynı e, mantıkla hareket ediyoruz. Yine bakın şu iç tarafa bir, iki, üç. Hepsini birden çıkardım, kapattım. Yine sıradakine giriyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardım, kapattım. Sıradakine giriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Her renkten iki sıra yapıyoruz.
Evet, hemen size modelimi göstermek istiyorum. Daha büyük parça üzerinden yaptığımızda bakın böyle oluyor. altı sıra trabzan, trabzandan sonra bir sıra e, kendi rengiyle, sonra iki sıra sarı, iki sıra turuncu şeklinde ilerliyor. Böyleydi modelimiz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.